Günahların baksın gözlerinden anlasın. Yapar mısın taş taş? Ben şarkım sende kalmasın. Yayın başladı mı? Başladı. Hmm. Şimdi bu yayını açtık. Biz, biz, biz. Ben ses ayarı yapmadım, bir şey ayarı yapmadım. Yayını zaten açtık amına koyayım. Gelir misin? Şöyle bir. Kesin Ferhat kopardı ya. Öf. Şuna bak ya. Kim kırdıysa onu yapmaz. Bunu nasıl short yayın yapıyorduk şimdi? Bunu nasıl short yayın yapıyorduk şimdi? Bunu nasıl short yayın yapıyorduk şimdi? Aman. Arabada gaz pedal. Otobana biniyorum. Like yapal. Yeni D N A. Like yapal. Şimdi bunu özür dileyelim. Donmadı değil mi? Donmadı, tamam. Tamam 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 tamam. Şimdi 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 şimdi. Ve bir dediğimizde hı.
Bunu böyle yaptık. Shorts.
Ama maddi sıkıntılar yaşıyorsun, farkındayım. Arkana bir yaslan. Herkese selamlar.
Herkese selamlar.
Sıkıntılar yaşıyorsun, farkındayım. Arkana bir yaslan.
Hepiniz hoş geldiniz. Instagram'ını indirme link mevcut. Sahne koleksiyonuna geldim. Yeni dedim. Geliyorum ve buradan video bölümüne giriş sağlıyorum. Şimdi biz burada dik yirmi olarak ayarlıyoruz. Normalde yatay formatta Full H D yayın için bin dokuz yüz yirmiye bin seksen yapıyorduk. Biz bunun dikey olması için tam tersini seçiyoruz. F P S değerini altmış olarak seçiyorum
bin seksen, bin seksen, bin dokuz yüz yirmi yapıyormuşuz. bin seksen, bin seksen, bin dokuz yüz yirmi.
ben ve
Oradan sahne koleksiyonu isimsiz. Anladım, anladım.